Merhaba. Bugün pek çok erkeğin hayat kalitesini gerçekten düşüren ama genelde sessiz sedasız katlandığı bir konuya, prostat sağlığına odaklanacağız. Eğer hani o sık tuvalete çıkma, kesik kesik idrar yapma gibi durumlar size de tanıdık geliyorsa, bilin ki yalnız değilsiniz. Ve en önemlisi, bunun için bilimsel temelli doğal çözümler var. Gelin şimdi konunun biraz derinine inelim. Genelde her şey böyle başlıyor, değil mi? Tuvalete gidiyorsunuz ama o akış bir türlü güçlü değil, kesik kesik geliyor ve asla o tam rahatlama hissini yaşayamıyorsunuz. Bu da gün boyu süren o sinir bozucu huzursuzluğa neden oluyor. Ve bununla da kalmıyor. Sanki mesaneniz hiç tam boşalmamış gibi çok kısa bir süre sonra tekrar tuvalete gitme ihtiyacı. Düşünsenize, bir toplantının tam ortasındasınız ya da uzun bir yoldasınız, hayatı gerçekten çekilmez hale getirebiliyor. Ama belki de en yorucu olanı, en can sıkıcısı bu. Gece. Prostat o sinyalleri vermeye başladığında deliksiz bir uyku hayal oluyor. Bir, iki, üç defalarca uyanıyorsunuz. E tabi ertesi gün için gereken o enerji, o zindelik de kalmıyor. İşte bütün bu saydıklarımızın toplamı tek bir hisse çıkıyor aslında. Bir türlü rahatlayamamak. O sürekli doluluk hissi, o baskı hem fiziksel hem de zihinsel olarak sizi sürekli tetikte tutuyor. Peki hep duyduğumuz o şey doğru mu? Yaşlılık işte diyorlar ya. Bu sorunlar gerçekten yaşlanmanın kaçınılmaz bir sonucu mu? Cevap net. Kesinlikle hayır. Bu durumun yaşla değil, vücudun genel sağlığıyla, yani bütüncül sağlıkla bir ilgisi var. İşte tam da bu yüzden bu belirtilere sadece bir hastalık olarak bakmamak lazım. Bunlar aslında vücudunuzun size gönderdiği önemli sinyaller. Peki vücudunuz size ne anlatmaya çalışıyor? Gelin en temelden başlayalım anlamaya. Şimdi prostat dediğimiz şey ne? Aslında ceviz büyüklüğünde küçücük bir organ. Çok önemli bir görevi var, meninin sıvı kısmını üretiyor. Ama asıl kritik olan şey konumu. Düşünün, idrar kesesinin hemen altında ve idrar yolunu bir yüzük gibi, bir halka gibi çevreliyor. İşte bu yüzden o küçücük organda bir büyüme, bir şişme olduğunda o bildiğimiz bütün sorunlar patlak veriyor. İşte o bahsettiğimiz sinyallerin arkasındaki en yaygın durumlardan biri de prostatit. Yani prostat bezinin iltihaplanması. Bakın bu çok önemli. Bu iltihap her zaman bir mikroptan kaynaklanmak zorunda değil. Bazen aşırı stres, bazen de bağışıklık sistemimizin dengesinin şaşması bile bu durumu tetikleyebiliyor. Prostatin de iki ana tipi var diyelim. Biri akut. Bu böyle ateşle, şiddetli ağrıyla aniden ortaya çıkar ve hemen doktora gitmek gerekir. Ama bizim burada asıl odaklanacağımız daha sinsi ilerleyen, o sürekli huzursuzluk hissini yaratan ve bir türlü peşinizi bırakmayan kronik olanı. İyi de neden? Neden bu durum kronikleşiyor? Neden denenen kısa süreli tedaviler çoğu zaman bir işe yaramıyor da sorun tekrar tekrar geri geliyor? Çünkü meselenin kökü sandığımızdan çok daha derinde.
İşte bakın, işin en can alıcı noktası tam olarak burası. Vücudumuzda hücresel düzeyde yangı hafızası dediğimiz bir şey oluşuyor. Ne demek bu? Tıpkı kronik romatizmada olduğu gibi prostat dokusundaki hücreler adeta iltihaplı olmayı öğreniyor. Bu durumu kanıksıyorlar. Ve bu kötü hafızayı silmek öyle birkaç haftalık tedavilerle maalesef mümkün değil. Bunun için zaman ve kök nedene inen doğru bir yaklaşım gerekiyor. Peki bu yangı hafızasını ne tetikliyor? İşte size belki de hiç aklınıza gelmeyecek gizli bir neden. Bağırsaklarımız? Evet, yanlış duymadınız. Kalın bağırsağın son kısmı prostata o kadar yakın ki, düşünün, komşu duvar gibiler. Bu yüzden kronik bir kabızlık, geçirgen bağırsak sendromu ya da bağırsaklardaki toksinler doğrudan komşusu olan prostatı etkiliyor ve oradaki yangını sürekli körüklüyor. Madem sorun hücresel düzeyde ve böyle derin kök nedenleri var, o zaman çözümün de yüzeysel olmaması, tam olarak o köklere inmesi lazım, değil mi? İşte tam bu noktada doğal çareler yaklaşımının bilimsel gücü devreye giriyor. Bitkisel destekler sadece belirtileri bir süreliğine bastırmakla kalmıyor, doğrudan sorunun kaynağına, o hücresel hafızaya müdahale ediyor. Şimdi bu tabloya bir bakalım. Burası gerçekten çok ilginç çünkü bitkilerin öyle rastgele değil, nasıl bir cerrah hassasiyetiyle hedefe yönelik çalıştığını gösteriyor. Mesela bakın, mürisafi ve zeytin yaprağı gibi bitkiler vücutta iltihap alarmını başlatan T N F alfa ve N F kappa B gibi ana sinyal yollarını doğrudan kapatıyor. Bezbasa ve zeytin ise ağrı ve şişliğe neden olan o meşhur C O X iki enzimini bloke ediyor. Yani bu havaya ateş açmak gibi değil, doğrudan hedefe kilitlenen bir hücresel müdahale. Bütün bu karmaşık bilimsel mekanizmaları aslında dört basit adımda özetleyebiliriz. Doğru bitkisel formülasyonlar ne yapıyor? bir. En temelde o yangını yani iltihabı azaltıyor. iki. Bölgedeki kan dolaşımını artırıyor ki dokular beslensin, kendini onarsın. üç. Kafası karışmış olan bağışıklık sistemini yeniden dengeliyor. Ve dört. İdrar yolunu sıkıştıran o kasları gevşeterek o çok aradığımız rahatlamayı sağlıyor. Peki, tamam. Bütün bu bilimsel açıklamalar harika da bunun günlük hayattaki karşılığı ne? Yani bu yaklaşımı benimseyen biri yaşam kalitesinde ne gibi somut, elle tutulur iyileşmeler görmeyi beklemeli? Bakın, burada altını çizerek söylemek istediğim en önemli şey şu, sabır. Unutmayın ne demiştik? Bir yangın hafızası var. İşte hücresel düzeydeki bu kötü alışkanlığı kırmak ve dokuların kendine gerçekten onarmasına fırsat tanımak için gereken bir minimum süre var. Bu sürede en az üç ila altı ay. Bu bir sihirli değnek değil, vücudun kendi doğal onarım sürecine verdiğimiz tutarlı ve sürekli bir destek.
Peki, bu sürecin sonunda ne oluyor? İşte beklediğimiz o güzel sonuçlar. Birincisi, idrar akışınız güçleniyor, artık kesintisiz hale geliyor. İkincisi ve belki de en güzeli, geceleri tuvalet için uyanmalarınız azalıyor, hatta bitiyor. Bu da size o özlediğiniz deliksiz uykuyu geri veriyor. Ve tabii ki iltihap baskılandığı için prostat sağlığının önemli bir göstergesi olan P S A değerlerinizde bir dengelenme başlıyor. Aslında bütün bu bilimsel verileri, hedefleri falan bir kenara bırakırsak her şey şu basit cümlede özetleniyor. Bunu deneyimleyenlerin ortak yorumu bu. Geceleri artık rahat uyuyorum, gündüz de sürekli tuvalete gitmiyorum. Nihai amaç tam olarak bu. Kaybettiğimiz o yaşam konforunu geri kazanmak. Sonuç olarak şunu unutmayın. Bu sorunlarla yaşamak zorunda değilsiniz. Bu sizin kaderiniz değil. Bu, vücudunuzun size bir şeyleri değiştirmen gerekiyor deme şekli, bir sinyal. Vücudunuzu dinleyip, bilimin ışığındaki doğal çözümlerle bu sinyallere doğru cevabı vererek o konforlu yaşama geri dönmek, işte bu tamamen sizin elinizde. Peki, bu doğru adımı atmaya hazır mısınız?